Bugün sizinle bunun yapımını paylaşacağım. Zaten bunu, bununla alakalı hiçbir video çekmiyordum. E, sattım da ben bunlardan ama hiç yani çok para kazanılmadı ama kazandım yine de. Ben şimdi bunu e, size yapımını göstereyim. Normalde birkaç kişi yapımını zaten göstermiş. Yani birkaç kişi dedim, bayağı kişi yapımını göstermiş ama ben de yapmak yapımını göstermek isterim. Şöyle bir tane büyük şişede, bir tane küçük şişede. Şimdi arkadaşlar büyük veya küçük fark etmez. Şişenin şu kadar, bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Şişeyi şu kadar su dolduruyorsunuz. Sonra yani aynı şekilde buna da. Sonra e, buna üç malzeme gerekli. Bir şişe. Şişenin içinde su olacak. Yani iki malzeme gerekli. Bir tane şişe olacak. İçinde su olacak. İki de sulu boya. Sulu boyanız yoksa akrilik boya da yapabilirsiniz. Ee, bu arada yaptığım resimler nasıl olmuş? Daha bugün yaptım. Bu biraz olmadı. Üç boyutlu gibi göstermeye çalıştırdım. Bunun biraz burnu şey oldu. Burada biraz yazım gözükmüş olabilir. Burada uyuyakalmış, kitap yüzünde uyuyakalmış bir kız çizecektim. Pek olmadı ama oldu. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Buradaki bir tane e, kel insan resmi çizdim. Bu arada bir yakınınıza benziyorlarsa bu insanlar şöyle söyleyebilirsiniz. Mesela şu, şu veya bu bir yakınınıza benziyorsa veya bunlar benzettiyseniz. Ben pek benzetemedim. Bence de yoktur böyle. Şu Kardeşlerim dizisindeki o şey çok benziyor. Hmm, ismini unuttum. Şöyle şuralarında da şey olsa tam benzeyecek. Burada da bir tane şey Pikachu resmi var. Neyse. Şimdi konumuza dönelim. Fırçamı ısla, ıslatılmış zaten fırçam. Önceden ıslatmıştım. Durun. Bu videoyu da atmaya da bilirim. Arkadaki sesler kardeşimin videosundan geliyor. Durun, ben bunu sürdüm ama. Bir dakika. Yine ark. Şimdi aslında bunu da arkadaşıma yapıyorum. Elleme. Bunu da arkadaşıma yapıyorum. Ah, hava oldu. Yeşil mi yapsam yine? Yok yok, yeşil yapmayacağım, dur. Evet, güzelce bir e, ıslattıktan sonra bir tane arkadaşım da siyahı çok seviyor. O yüzden bir tane siyah yapacağım.
Ben bunu açayım. Elleme Cemre. Onu.
Bunu.
Hayır. Şişeyi.
Oha.
Sessiz ol. Oldu bu kadar. Biraz daha koyarsak. İsim vermeyeceğim arkadaşlarımın. Ya da vereyim. Zehra Nur, Rana, Mira. Niye isim verdim ki ya? Neyse. Belki bu videoyu atmayabilirim. Böyle kapkara bir renk olsun istiyorum. Öbür arkadaşımın hangi renk sevdiğini bilmiyorum ama. Bir dakika. Evet, şimdi biraz daha kapkara yaptıktan sonra bunu nasıl çekeceğim? Şu sadece bu videonu çekeceğim. Hah, şöyle.
Nereye?
Şöyle çek. Hah, sadece burayı böyle çek. Cemre ben de göreyim. Uzaklaştırma. Alacağım ama şimdi elinden. Şu şekilde yakınlaştırmadan. Oy, sıkıyoruz. En yukarı gelene kadar sıktıktan sonra ağzını kapatıyoruz. Bir dakika. Cemre ya bırak, tamam bırak ya.
Şuraya koyabilirsin.
Bakın. Karıştırıyoruz ve oynanmaya hazır. Şu ana kadar hiç siyah yapını görmemiştim.
Ne yaptın şimdi?
Şimdi, şimdi öbür arkadaşımın en sevdiği rengi bilmediğim için biliyordum. Hatırlamaya çalışayım. Hatırlayamıyorum. O yüzden maviydi, evet. Hatırladım, maviydi. Ama ben mavi değil kahverengi yapmak istiyorum. Belki ona hediye yapmayabilirim. Bilmiyorum orasını. O yüzden. Ay düşüyor. Bırak. Kahverengi yapacağım bir de şimdi.
Ya yapma. Pekmez gibi simsiyah oldu. İnanamıyorum. Kocaman alacağım şimdi. Cemre tut ama düzgün tut. Şöyle. Heh. Sakın hiç kıpırdatma. Böyle tut sadece.
Ama video bitmek üzere.
Tamam, daha var biraz. Şimdi ben açıyorum hiç uzatmadan. Şöyle kahverengimi alıyorum, biraz da siyah girdi ama. Koyuyorum. Bitmek üzere mi Cemre?
Hı hı.
Daha var biraz daha.
Yetecek kadar var.
Dur dur, aklıma bir şey geldi. Şimdi şuraya bir tane boya süreceğim.
Damla.
Ha.
Bir tane arkadaşın teşte Damla derse dedi.
Tamam. Sen nereden biliyorsun?
Şimdi beni annem okula götürürken. Annem öyle dedi.
Şimdi bir tane akımı deneyeceğim.
Yani doğru mu tutuyorum?
Denemeyeceğim ya da. Boş bir akım çünkü. Vaktimi onu harcayamam. Hızlıca koymaya yeterince çalışıyorum. Cemre çok az kaldı.
Yani.
Bakayım.
Bak.
Dur dur Cemre. Dur dur.
Nereden durduruluyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar niye durduruyorum? Çünkü e, boyayı koyup öyle geleceğim. Arkadaşlar ben bunu yaptım yapmasına ama boya oynanmıyor. Çok ağır. Neyse bir dakika. Şimdi bir tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, şundan şunu doldurdum ve bunun içine su doldurup mavi boya ekleyip şey akvaryum şey yapacağım ya da bunu yapacağım. Bilmiyorum, ya bunu yaparım ya bunu. Bence bunu yapacağım. Onun da videosunu atacağım bu bölümüne e, şey sığarsa. Benim o arkadaşım da mavi seviyor demiştim zaten. O yüzden mavi koyacağım. Tek elle de yapmak çok zor. Şimdi anlıyorum bunu. Tek elle video çekenleri ya. Diyorum işte çok kolay falan diyorum. Gerçekten zormuş. Hangi elinle yaparsan yap gerçekten çok zor.
Evet, şunu
Biraz ben sana yardım edeyim dedi.
şöyle sıkıyorum tekrar. Kapatacağım. Kapatacağım. Kapatmasına da.
Damla der buraya söylemedim.
Dur dur, yüzün gözüküyor. Çekil çekil, yüzün gözüküyor. Kapatamadım.
Ben kapatayım mı?
Yüzünü kapatamıyorum, bak git. Bak yüzün gözüküyor, git.
Tamam.
Bak bağırma yaptım. Yüzü gözüküyor çünkü ve anlamıyor ya. Kapattım, bu da böyle oldu. Bu aşırı güzel oldu.